Evet arkadaşlar, sizlere şimdi çupra balığı nasıl temizlenir? Çupra nasıl temizlenir? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Dikkatlice izleyin. Çok önemli detaylara gireceğiz arkadaşlar. İlk önce kuyruğundaki pulunu aldım. Boran, Boran lütfen, lütfen video çekiyorum.
Ya çatı.
Boran lütfen, Boran lütfen diyorum. Oğlum video çekiyorum. Video.
Ya ben de çekilmek istiyorum.
Sonra pullarını alıyorum arkadaşlar, bu şekilde kazıyorum. Bu arada Boran huysuz. Bakın arkadaşlar, sırtında tikenler var.
Ben de çek.
Bunları bu şekilde alıyorum. Gördünüz. Sonra şuraya bir tane çeltik atıyorum. Elimi kesmeyeyim diye. Oğlum lütfen, Allah rızası için dur ya. Dur lütfen ya. Bir kere de rahat dur ya. Bakın buraya çeltik attım ya. Elimizi kesmeyelim diye. Sonra şu alttan arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz solungacının kanadını, artık neyse işte yüzgecini de alıyorum. Sonra arkadaşlar şurayı da kazıyorum, görüyorsunuz. Sonra buraya da çeltik atıyorum elimi kesmeyeyim diye. Gördünüz mü? Evet, elimi bu şekilde yaparsanız kesmezsiniz. Evet, bunu da aldım. Şimdi de arkadaşlar balığın kellesini keserken bakın düz kesiyorlar. Bakın şöyle göstereyim. Düz kestiğiniz zaman arkadaşlar buradaki bu et, şurada görmüş olduğunuz kelledeki şuradaki etlerin hepsi gidiyor. O yüzden yan çekeceksiniz. Yan keseceksiniz. Gördünüz mü? Bakın aynı bu şekilde.
Evet, aynı bu şekilde arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar solungacını elinizle tutuyorsunuz. Bu şekilde çekiyorsunuz, gelir.
Evet, soluncağını böyle elinde tutuyoruz.
Bunu da aynı bu şekilde. Sonra da içini açıp içini temizliyoruz arkadaşlar.
Böyle içini aç. Şimdi içini açıyoruz.
Evet.
İçini açmak.
Sonra tuzlu suda temizledikten sonra balıkları, çok önemli bir detay, yıkayacağız. Arkadaşlar balık kalın olduğu için temizledik. Bakın daha da temizleyeceğim. Daha da temizleyeceğim. Zaten tuzlu suda bekletme aşamaları, ovalama aşamaları var. Balık kalın olduğu için fırına bu şekilde atarsanız pişmez. Tavaya da atarsanız pişmez arkadaşlar. O yüzden balığı buradan ikiye böleceğiz arkadaşlar. Bakın.
Evet. Balığı ikiye böldük arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi rahat rahat pişer. Ve de şu şekilde çeltikler atarsak bakın aralarına da yağ girer. Daha da güzel pişer. Tamam. Evet arkadaşlar, bakın balıkları temizledim. Siz normalde, ben de daha önceden bilmediğim zaman bu şekilde temizliyordum, pişiriyordum. Bakın yalnız birazdan olacakları göreceksiniz. Bakın birazdan neler göreceksiniz. Bak temizlenmiş balık birazdan ne hale gelecek. Tamam. Evet bakın arkadaşlar, temizleyip pırıl pırıl yaptığımız yiyeceğimiz balığı bakın. Bakın ne hale geldi. Suyunu görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, tuzlu suda ovaladım. İçine bayağı bir tuzlu su koydum, ovaladım. Bakın çıkan pisliği görüyorsunuz arkadaşlar. Çupra balığı bu, çupra. Bütün büyük balıklarda temizledikten sonra balıkları arkadaşlar kesinlikle tuzlu suda benim yaptığım gibi ovalayın. Ondan sonra bakın arkadaşlar. Teker teker bakın, teker teker. Teker teker bu şekilde ovalayın. Ondan sonra yiyin. Allah'a emanet olun güzel insanlar.